Anlamamız gerekiyor ya. Hakikaten bu insanları. Ben bu uzun yolculuklarda yani atam izindeyim yaptım yani <laughs> hakikaten. Bak son böyle 15 senedir yani Halep'te Baron Otel'de oturdum, açtım şarabımı. Ya dedim adam burada oturdu, içti, bak lan ne olacak, bak birkaç kere geliyor kalıyor Baron Otel'de. Ya da işte Berlin'de Adlon Otel'de. İşte Kempinski tam Brandenburg kapısının yanında. İşte orada Vahdettin'le kaldıklarında onu ikna etmeye çalışıyor. Ya bak bu savaşı kaybedeceğiz. Yani gel şey yapalım, sen kendine bir kol orada al. Ben de kurmay başkanı olayım falan. Ay ben gibi filan, neyse herif korkuyor. Ondan sonra yani hep böyle onu hissettim ya. Yani bu adam burada ne bileyim bir geminin üzerinde bir trenle giderken böyle tıkır tıkır bir gemide falan. Yani bu biraz bu iş hissiyat da içeriyor azizim. Yani anlamak, hissetmek, o zamanın koşulunda o insan neyi düşünüyordu, neydi derdi. Yani şu mesela evine dönememek korkunç bir şey ya. Yani düşünebiliyor musun? Yani Selanik gibi süper şahane bir yerde doğmuşsun, büyümüşsün, bir de yaşamışsın yani. Sadece çocukluğun değil, erişkin subaylık hayatın, neyse meslek hayatın da orada geçmiş birkaç sene. Ondan sonra yani onun travmatik kaybetmişsin. Ondan sonra işte Polatlı'nın, Haymana'nın Ağustos ayındaki o çöl gibi çorak topraklarına, kayalarına dişini tırnağını geçirirken o duygu var yani. O duygu var. Bunu anlamak lazım. Ya en başında söylüyordum aslında. Bu bir tabii rehber sohbeti olduğu için ben uzun yıllar Amerikalılara bu konuyu anlattım. Ve yani bir şeyi anlatmanın hakikaten böyle en böyle basit ama düzgün, ilgili, hani real and relevant hali, onu bulmaya çalıştım. Nitekim onu da İSTV'ye yaptığım İstiklal Rotası, Kurtuluş Rotası belgeselinde aktardım. Onu izlemişsindir sen. İzlemeyenler için onu şeye koydum. YouTube'a koydum. Kurtuluş Rotası Serhan Güngör yazarsa arkadaşlar izleyebilirler.
Kendi sayfası.
Yani 30 dakikada İstiklal Harbi. Bunu anlatmak mümkün mü? Evet mümkün. Çünkü senin rehber olarak görevin budur. Ben bu anlatırken özellikle Amerikalılara bak şunu dedim. Siz dedim Türk Bağımsızlık Savaşı'nın ne kadar Amerikan Bağımsızlık Savaşı'na benzediğini biliyor musunuz dedim. Ha, nasıl falan.
Ha.
Bak dedim bir kere dedim düşman aynı. İngilizler <laughs> dedim.
<laughs>
İki, ortada bir meclis var dedim. Meclis başından beri kongres var.
Evet.
Tamam mı? Ve bak bizde de o bir kongre hükümeti yani. Ve üstelik yasama, yetki, yürütme hepsini bir elde tutan bir kongre hükümeti. Niye? Çünkü bu adamlar Fransız devriminin müthiş hatmetmiş, onun etkisi altında kalmış, onun idealleriyle yaşamış, okumuş adamlar yani.
Yani ne kadar karizmatik.
Kimileri Amerika'daki gelişmelerin Fransız devrimine neden olduğuna dair teorilerde.
Ha, şöyle, Amerikan Bağımsızlık Savaşı tabii ki yani hemen hemen eş zamanlı biliyorsun bunlar. Ama yani aynı kafalar, aynı adamlar.
Evet.
İşte biliyorsun Franklin gidiyor, Paris'te yaşıyor filan. Yani o devrin adamları yani. Ve Amerikan bağımsızlığında da yani sana krala Britanya'ya karşı yaptığı savaşta işte mesela o koloniler bir şey kuruyorlar ya, bir kongre kuruyorlar. Ve bütün bu işin başında da karizmatik bir general var dedim. Tamam mı? Ve o karizmatik general bir de üstelik bütün bu büyük mücadeleye bir suyu geçerek başlıyor dedim. İşte dedim George Washington Delaware Nehri'ni geçerek savaşa başlıyor. Mustafa Kemal de Karadeniz'i geçerek başlıyor dedim. Yani orada böyle ikonik bir su üzerinde bir yolculuk, o generalin hani bir seyahatle başlaması var bu savaşa. Buna bayılırlar mesela yani Amerikalılar hakikaten ve gerçekten ben bunun bir tesadüf değil, yani o çağın bu çok böyle eğitimli, münevver, seçkin kuşağının bu 18. yüzyıl sonunda olmuş bu büyük devrimlerden falan çok haberdar ve buradaki idealleri, prensipleri çok iyi okumuş, yazmış insanlar olmasına bağlıyorum bunu azizim. Tabii bu bir rehberin anlatımıyla da tabii o zaman müşteriler kulaklarını dikiyorlar ya, o vay canına falan diye. Ya ondan sonra başlıyorsun işte emperyalizme karşı <laughs> savaş. <laughs>
<laughs>
Orada ayrılıyoruz. Yani düşman İngilizlerdi tabii ama. Evet. <laughs>
Kaldığı yeri unutmayalım. Nasıl 30 dakikada anlatılıyor Amerika Kurtuluş Savaşı. Amerikalıların.
Yani yok, ben Amerikalı'ya Amerika Independence War anlatmıyorum. Türk Kurtuluş Savaşı'nı anlatmaya başlarken aslında ne kadar Amerikan Bağımsızlık Savaşı'yla böyle benzerlikleri olduğunu söylüyorum.
Yani şey de söyleyebilirsin.
Düşman aynı bir kere.
Bu iki savaşın komutanları, muzaffer komutanları da paraların üzerinde. Ülkelerinde paraların üzerinde.
Yani o işte Founding Fathers yani.
Washington'da. Evet.
Founding Fathers o. Yani mesela bizde
Bu arada az önce galiba ben yanlış bir şey söyledim abi. Benjamin Franklin olması lazım. O elektrikle uğraşan, yaratıcı yönü olan.
evet o dedim, ben düzelttim seni zaten.
Washington değil. Ben sehven onu
Ben düzelttim seni Franklin. Aynı zamanda kendisi Paris'te yaşayıp büyükelçilik yapıyor falan. Dolayısıyla adamlar yani bütün o Avrupa'yı saran düşünce hareketlerinden falan çok haberdar. Ya bizimkiler de işte 100 sene sonra
bilim adamlarından başkan oluyorsa iyi yani, değil mi?
yani bizimkiler de 100 sene sonra bunu şey yapıyorlar yani bütün bunları okuyorlar abi.
İşte.
Deli gibi okuyorlar yani ve orijinal dilinden okuyor. Ya bak bunların hepsi şakır şakır dil biliyor yani. Fransızca biliyor. O devrin lingua franca'sı o zaten. Ama nasıl bir mesela Almanca anlıyorlar. Çünkü işte bu müttefiklerle görüşmesi ne bileyim Yunanca biliyor, Arapça biliyor, şey biliyor. Yani evet İnönü İngilizce öğreniyor ya. Daha ileri yaşında İngilizce öğreniyor adam. Ki İngilizce biliyorsun dünya dili olmaya daha çok İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra falan yani Amerikan etkisiyle başlamıştır yani. Hani o zamanın esas entelektüel ve şey dili Fransızca, diplomasi dili Fransızca. Yani çok hayran olunası insanlar. Şimdi bundan 101 sene önce şu arkamdaki işte Boğaz'dan bir akşam 101 sene 4 gün önce <laughs> bir akşam buradan çıkan gemi şöyle kuzeye doğru
Nereden binmiş?
kuzey taraf bu arada ters gösteriyor.
Tophane İskele mi?
Ha?
Tophane İskele'den mi binmiş acaba? İskele.
Gemi şeydeymiş galiba. Alarga'da demirdeymiş Kız Kulesi açıklarında. Orada bir yerdeymiş. Ondan sonra o Tophane'den ya da Karaköy'den Tophane'den biniyor bir şeyle motorla. Oradan Alarga'daki gemiye gidiyor. Bak mesela onun öncesinde 6 ay öncesinde şeyden Adana'da işte görevi devrediyor. Savaş yani mütareke imzalandıktan sonra İstanbul'a geri çağırıyor. Yıldırım orduları lağvediliyor. Biliyorsun geliyor Haydarpaşa'ya. Haydarpaşa'dan Karaköy'e, Tophane'ye geçmek için kullandığı küçük tekne kurtarıldı.
Ha,
Haberin var mı ondan? Müthiş bir şey. Kurtarıldı. Kartal istimbotu bu. O teknenin o tekne olduğu biliniyor ve tekne hasbelkader bugüne kadar bir yerde kalmış, çürümüş, mürümüş, paramparça olmak üzereyken böyle çok sağ olsunlar yurtsever ve denizsever böyle büyüklerimiz tarafından kurtarıldı. Bir de kampanya yapıldı. İşte ona bağış yaptık, biz de bağış yaptık. Şu anda İstanbul Tersanesi'nde donanmanın Deniz Kuvvetleri'nin İstanbul Tersanesi'nde Kartal İstimbotu gemi çok iyi restore edildi ve Deniz Müzesi'ne yerleştirilecek.
evet.
O istimbot tabii çok önemli biliyorsun. Haydarpaşa'dan bindiğinde o istimbotla karşıya geçiyor. Bu arada bütün İngiliz gemileri, Fransız gemileri Boğaz'a demir atmış. Yanında da işte ünlü şey yaveri var. Neydi? Sen söyle çocuğun adı. Çocuğun adı. <laughs> Çocuk diyor ya.
Bütün herkes yaverlerine falan çocuk dedi, ben de çocuk. Ay unuttum şimdi. Yani birisi yazsın. Çok anıları falan da çok şeydir, önemlidir.
Güzel.
İşte o yaveri, ya paşam gelmişler işgal ne olacak falan. Geldikleri gibi giderler yani. Çok önemli. O geldikleri gibi giderler şeyi, lafını söylediği tekne kurtarıldı.
Salih Bozok. Salih Bozok.
Salih Bozok değil, hayır hayır hayır, öbürü.
Cemil.
Bozok değil. Hayır, devam edin yazmaya, ben söyleyeceğim size kim o. Ay, unut.
Bozok değil. Hayır.
Hayır, Cemil Conker de değil. Ah, bak şimdi ya anıları var. Ben o kitabı okudum, kullandım şeyde, tezimde. Neyse yani kusura bakmayın.
Gelmez bile. Bakar şimdi gençler yazar yollarla.
Bazen gençler bakar yaz. Atatürk'ün yaverleri yazın işte çıkar. Ondan sonra ben size söyleyeyim kim o.
Cevat.
Cevat Abbas Gürer. Bravo. Cevat Abbas. Bravo. Kim o arkadaşımız? Evet, okumuş rehber bak adıyla müsemma vallahi tebrik ediyorum.
Okumuş rehber. Evet.
Okumuş arkadaş.
Dikkatimi çekti benim.
Doğrudur, Cevat Abbas Gürer.
Birkaç gündür performansı iyi.
Evet, Cevat Abbas'ın şeyi anılarında geçiyor. Ve yani çok tarihi bir laf ya yani müthiş bir şey. Yani oradaki o dedikasyon, o inanç, o şey. Ve ona tanık olan mekan bir tekne. Ve bu tekne de şu an tersanede işte müzeye restore edildi çok fedakarca. Müzeye kaldırılacak. Kartal İstimbotu. Açıldığı zaman inşallah hep beraber bütün rehberler gideriz. Ve bu olayları böyle aslında olaylara tanık olmuş mekanlarda konuşmak, onlarda hissetmek. Yani hatta
Şu yaptığımız sohbeti mesela Deniz Müzesi'nin önünde ya da o İstimbot mesela ziyarete açık olur. Orada yapmak.
evet ya onun önünde konuşmak ya da Haydarpaşa'da işte Vahdettin'in Avrupa seyahatini orada garda konuşmak filan, anladın mı?
Sırada o geliyor.
Yani böyle biraz bu ya tarihçilikte bu çok şart bir şey.
Ama birer saatlik değil de beşer dakikalık.
Bak bizde çok feci. Yani biz gel dedikodu yapalım. Yani bizdeki akademiyada yani Avanta'dan bir gezi olmazsa kardeşim kaldırmazlar ofisten kendilerini yani. Tamam mı? Yani illa bir işte bir avanta bir şey olacak. Yani benim işim bu. Ben bu işe para ayıracağım, zaman ayıracağım. Bu benim research'üm için temeldir demezler. İşte illa bir kongre olacak da oradan da bilmem ne olacak. O onun harcırahı olacak da bir yere kalkıp gidecek. Oysa gerçek tarihçi işini hem kütüphanede hem sahada yapan adamdır. Çok temel bir şey gerekir. Olayı anlamak için olayın olduğu mekan, coğrafya, bununla bir ilişkiye girmelisin ve son kertede yazarken gidip o mekana hayaletlerle konuşmalısın yani. Talking to the ghosts.
Bunu bana çok değerli hocam, çok sevgili dostum, Profesör Barry Strauss söyledi. Yani kendisi dünyanın en saygın antik çağ tarihçilerinden biridir. Onunla işte biz hem Troya Savaşı, hem Büyük İskender'in hayatı, hem Julius Caesar'ın hayatı, birkaç tane araştırma gezisi yaptık. Mesela Granikos Savaşı gittik işte Biga çayına, tamam mı? Biga ile Karabiga arasında.
Bir dakika. Arası.
Ondan sonra çıktık bir köprüye. Şş, dur dedi falan. Ne yapıyorsun hocam falan. I'm talking to the ghosts dedi. Tamam. Yani abi çünkü bir anda gözünde canlanıyor işte 30 bin İskender'in piyadesi bilmem ne, 5 bin süvari Pers ordusu orada bu. Yani anlamaya çalışmak bu müthiş bir şey. Hadi bak buradan bir sürpriz vereyim, daha duyurmadım. Cuma akşamı saat 21'de Barry Hoca'yla burada Talking History diye bir antik çağ sohbeti yapacağız Instagram'da.
Hayırdır?
Beklerim Barış'cığım.
Tamam. Cuma günü 21 mi?
Yani bütün arkadaşları bekleriz. Öyle benim işte
Bayram da geliyor. Bayram da geliyor. Bayramlaşmış da olalım bu sayede.
uluslararası ilişkiler sohbetlerim oldu birkaç tane. İzledin mi bilmiyorum.
Evet, farkındayım.
Memleket meseleleri falan. Şimdi de tarih sohbetlerine başlıyorum. İlk konuğum da çok beni onurlandırıyor. Sağ olsun Barry Strauss hocam. Cornell Üniversitesi Tarih Bölümünden antik çağ tarihçisi, çok değerli hocam. O gelecek. Cuma akşamı ağırlayacağız.
Çok şık.
Şimdi arkadaşların soruları varsa şey yapalım. Yani ben bugünkü konuşmayı böyle bık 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 inkılap tarihi dersi gibi olsun istemedim.
Çok güzeldi tespitin. İstersen
Çünkü artık bizim seviyemizde bu iş anlama aşamasına geldi. Yani öğrendik, öğreneceğiz, şimdi anlayacağız.
çok hoş. Çok güzel oldu.
Yani o bir sonraki aşamadır.
Işık da çok güzel oldu.
Evet, sorular varsa yanıtlayayım.
Bulunduğun arkadaki background'daki görüntü de çok güzel görünmeye başladı. Kendini gösteriyor Dolmabahçe Sarayı. Cuma 21 kayda alındı diyor Sedat.
Evet.
Ya abi bu şeyi istersen çok kısa 30 dakikada Amerikalıları ortak yönleri. İkisi de ne yazmışım? Meclisi vardı. Sırasıyla Bezleyen
Bak bir kere ikisi de düşman İngiltere.
evet, düşman ortak
Meclis ortak.
meclisi. Evet.
Karizmatik bir general var. Yani George Washington ve Mustafa Kemal.
Karizmatik. Evet.
Ve de bu karizmatik general yani o savaşa böyle ikonik bir yolculuk, su yolculuğuyla şey yapıyor.
Sudan. Sudan.
Başlıyor yani. Bunu George Washington Delaware Nehri'nde başlıyor, geçiyor nehri. İşte Mustafa Kemal de bugün 101. yıl dönümünü kutladığımız
5 tane ortak nokta. Gayet güzel. Çok güzel bir şey oldu.
seyahat.
Akış oldu. Evet, çok güzel bir yayındı. Senin eklemek istediğin bir şey var mı abi? Ramazan bayramı geliyor 2 gün sonra. Bugün Kadir Gecesi, kandil, inananlar.
Bize her gün bayram, 2 aydır <laughs> yani zaten. <laughs> <laughs> Ondan sonra
Sana güzel bir bayram diliyorum şimdiden o zaman. Cuma günü 9'da görüşmek olarak.
evet, herkese iyi bayramlar diliyoruz. Dediğim gibi yani bu dönemi şikayet etmekten çok gerçekten yani bir meditasyon, tefekkür, bir durup bir dinlenme, bir şey. Yani ben kendi hayatıma da bakıyorum. Yani işte rehberliğimin işte 20, yani full time 23. senesi. 23 senedir non-stop, non-stop çalışmış. Yani buna son 3 senede de hani kriz mriz olduğu halde de işte incoming'leri bıraktık. Türklerle çıktık, ingoing falan. Yani bakıyorum 23 senedir yılda 150 gece otelde kalmışım. Tamam mı? Ondan sonra ne bileyim son 2 yılda hem tur için hem şey için, yani kendi zevkimiz, hayatımız için. Yani dünyanın iki ucu, yani Meksika'dan gelmişim, Japonya'ya gitmişim, bilmem işte Lübnan'a gelmişim, oradan Balkanlara, bütün Anadolu turları, işte bir de TÜREB görevi çıktı, eğitim gezileri sürekli şey. Ya sürekli bir hareket, sürekli bir hareket. Rehberin hayatı bu yani. Ve hakikaten o harekette bir sürü şeye zamanın kalmamış ve üstelik o gezilerden ve seyahatlerden edindiğin birikimleri bir hazmetme imkanı olmamış. Şu an onu anlıyorum. Şu an onun gerçekten ne kadar önemli olduğunu anlıyorum ve bu zamanı gerçekten yani hayatımın şu son 15-20 senesini hazmederek geçiriyorum. Ve bunun için düşünüyorsun, okuyorsun, izliyorsun, kendi kendine kalıyorsun ve bunu öneriyorum. Ve bir de olayları anlıyor. Tabii ki memleketi takip ediyorsun. Tabii ki gazete okuyorsun. Tabii ki sinirleniyorsun. Tabii ki bilmem. Yani hani bir yandan da hayatın devam ediyor. Yani hayattan kopma ya da böyle hani asetik, monastik falan bir hayat şeyden, durumdan bahsetmiyorum. Ama bir durulduk. Yani bizim meslek için özellikle bu bir durulma ve yani burada kendine dön, anlamaya çalış kendini, kendinden öncekileri anlamaya çalış.
Evet.
Yani işte bu Atatürk'ü, memleketi, dünyayı, işte bu yayınlar çıktı, çok güzel bir şey işte. Tarihi anla, coğrafyayı anla, dünya, yani bu bence evet yani insanları maddi manevi zor duruma sokuyor, bu tamam. Ama yani bundan şikayet etmek yerine bunu da yani bütün hayatın bir gerçeği gibi kabul etmek ve bundan en büyük faydayı çıkarabilmek. Yani bunu
Farkında olmak.
prensip olarak benimsiyorum.
Bu bir fırsat evet.
Bir akşam piyano resitali yapalım Serhan Hocam. Özledik o günleri diyen Özge'ymiş ismi. Okumuş rehber Özge'ymiş herhalde.
Özge miymiş?
Özge.
Dur, Özge'yi mi kıracağım ya?
<laughs> Bu esnada çok teşekkür edenler var.
Özge'yi mi kıracağım?
Nasıl başladı bitti anlayamadık. Çok akıcı ve keyifli öğretici bir sohbetti. As usual hocamdan. Herkes teşekkür ediyor canlı gönülden.
Barış'cığım.
Dinliyorum abi.
Alo.
Evet. Duyuyoruz seni abi.
Ses yok.
Ben duyuyorum. Arkadaşlar duyuyor musunuz?
Bir dakika.
Sen mikrofon.
Biliyor musun?
Sesin geliyor, geliyor. Çok güzel geliyor.
Ha, peki.
Evin içini görüyoruz şu anda. Evet, piyanoyu gördüm.
Özge, madem Özge şey yapmış, rica etmiş, ben size günün anlam ve önemine binaen bir
Bu düzelir diye tahmin ediyorum dışarıdan içeri. Gerçi Boğaz kıyısında her yerde. Evet, geliyor abi görüntü.
şunu vereyim. Fatoş'a, she's the cameraman.
Fatoş'a da selam söylüyoruz. Selam Fatoş.
Selamlar herkese.
Selam.
İyiyiz.
Evet, hadi o zaman arkadaşlar, bugün bayram.
İyi, evet, herkese iyi bayramlar.
Size bayram.
Şimdiden iyi, önümüzdeki bayram için de iyi bayramlar herkese, bugün için de.
Geliyor mu ses? Geliyor mu ses?
Evet, geliyor. Gayet güzel geliyor abi.
Peki Özge benim değerli öğrencim, madem istemiş böyle bir şey. İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Hop, bir dakika, baştan başlayacağım.
Aa, tamam.
Ha, şuradan. Çünkü burada sözleri farklı. İzmir'in dağlarına bomba koydular. İzmir'in dağlarına bomba koydular. Türk'ün sancağını öne koydular. Türk'ün sancağını öne koydular. Şanlı zaferlerle düşman oldular. Şanlı zaferlerle düşman oldular. Kader böyleymiş ey Allah. Canım feda olsun güzel vatana.
Kader böyleymiş bana, canım feda olsun. Bir dakika.
<laughs>
<laughs> Niye bunu biraz eksik oldu?
Arkadaşlarım adına selam.
Kusura bakmayın. <laughs> Oldu mu Özge?
Evet.
Biraz şey oldu.
Oldu ya, oldu.
Zayıf oldu ama idare edin.
Herkese çok selamlar arkadaşlar. Artık acısını daha uzun piyanolu programda çıkartacaksınız gibi gözüküyor.
Çok güzel, çok güzel. Peki, çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar izlediğiniz için.
Evet.
Üstadım sana da çok teşekkür ediyoruz. Hem Boğaz manzarası için, güler yüzün için.
Yok canım, estağfurullah. Maksat.
Amerikan Kurtuluş Savaşı ile Türk Kurtuluş Savaşı arasında bugünün bilgisi olarak kaydediyorum. 5 madde.
Evet, bu da bunun rehber bilgisi olsun. Bu da bugünün rehber bilgisi olsun.
Olsun.
Size böyle çok güzel bir mavilikle, bizim bayrak biliyorsun dünyanın en yakışıklı bayrağı.
Çok da güzel oldu. Öpüyoruz seni. Sevgilerle. Evet.
Böyle güzel bir mavilikle hepinize iyi geceler, iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar diliyorum.
Bu canlı yayın şeyini düşüneceğim. Eğer hakikaten gösterecek bir şey olursa havai fişek falan.
Evet, hiç çekinme. Görebilen en azından online olup
Tamam, o zaman canlı yayına girelim. Saat 21.15'te miymiş?
21.15 diye duydum. Okudum.
Tamam, peki. Peki. Barış'cığım çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Sayın Abi.
Seninle sohbeti keyif.
Fatoş'a sevgiler, saygılar. İyi akşamlar.
Haydi görüşmek üzere. Hoşça kal. <laughs>